Gel bakayım buraya. Yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin. <laughs> Her an dönebilir devran. Kervan bu gecede kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları naktan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gecede kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları naktan. Sataşabilirim sana bu gece Arıyorsa kaçma sapıtıyoruz iyice Yanaşabilirim hani yanına Unuturum yolu beni bırak hadi evime Dolaşıyor şehri yedi makina Sarılırken dikkate canoların eline Kapatıyorum suratımı kayıta Bir şekilde bulup hemen yapıyorlar gvd ölüme varamadık zaten evimiz kira, buna yetiyoruz anca beni sal önemi göremem birader ölüme alışamadım deniyorum hala bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık yakaladı kartel işimizi çözüyor bir tabanca ve maske başarırsam belki benle gururlanır anne her an bilir devran kervan bu gece de kervan derd dolusunu ver lan şirketim giydiriyordu solarını her an dönebilir devran kervan bu gecede kervan derman dolusunu ver lan şirketim giydiriyordu solarını Al yeni gönder kardeşim helikopter pat pat yat yere amca mekan daha kişi başı kare amca alkol bir yanda kurusu elimde gümüş dişimde altın cebimde üzerim ben seni hemen sevinme soğuyorum mücadele olmadan hiç

kervan bu gece de kervan derman dolusunu ver lan şirketim giydiriyor zolarına aykan Gel bakayım buraya yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin. Her <laughs> an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyor dizoların ekran. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim gidiriyordu dizoların ekran. Sataşabilirim sana bu gece Arıyorsa kaçma sapıtıyoruz iyice Yanaşabilirim hani yanına Unuturum yolu beni bırak hadi evime Dolaşıyor şehri yedi makina Sarılırken dikkat et canoların eline Atıyorum suratımı kayıta Bir şekilde bulup hemen yapıyorlar gebeti Yine bir çözüme varamadık zaten Evimiz kira buna yetiyoruz anca yeah. Beni sal önümü göremem birader Ölüme alışamadım deniyorum hala yeah. Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık Yakaladı kartel işimizi çözüyor bir tabanca ve maske Başarırsam belki benle gururlanır anne Her anda ne bilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu soları nektan. Her an dönebilir devran